Sifu.
Sifulu.
Şimdi cici vuruş yapacağım. Hayır.
Arkadaşlar en son kırk yaşındaydık.
doksana çok var.
Şöyle bir gösterelim karakterimize. En son tipini. Dönecek mi?
Hı.
Evet. Karakterimiz yani kazakları çıktı.
Kaz, kaz ayaklarım çıkmış buralarda. Ama bu nasıl çıkmış ya?
Bölüm sonunda wow, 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 öleceğiz ya. <laughs> Aynen, varoşlar bölümünü bitirmiştik en son.
<laughs> Buradan gidiyorum herhalde. Space şeydi.
X, X space W
Geri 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 S'de şey var. Aa, bakayım.
W boşluk yap bakayım.
Ha?
W boşluk yap. Heh.
Yok, space hep aynı. Bu öne şey, bu yana Doom'dan kalma şey.
Tamam, ilerleyelim. Artık bu bölümde bakalım. Ee, normalde arkadaşlar şöyle bir olay var. Karakter galiba seksen yaşında ölüyor. Ee, oyunda beş bölüm var. Ee, ve biz kırk yaşına geldik ilk bölümde. Yani ikinci bölüme geçerken kırk yaşında başladık. Ee, muhtemelen bu bölümde sekseni görürüz. Ee, bir sonraki bölümde yirmi yaşında çıtır olarak başlarız oyuna.
İnşallah. Evet.
Kamera açılarında biraz sorun var arkadaşlar. Oyunla alakalı bir şey. Ee, karakter çıkmak istemiyor herhalde yukarı.
Ben inşallah doğru gidiyorum ha bu arada.
Yaşlanmak.
İnşallah.
Doğru doğru.
Ha?
Doğru.
Emin miyiz?
Aha.
Buradan gelmedik mi?
Ya anahtar kart bulduğumuza göre doğru herhalde. Orada yön de veriyor. Aynen doğru ya.
Ne?
Q.
Ben buradan gelip kavga etmedim mi? Buradan dövdüm adamları. Ben dolaştım dolaştım geri <laughs>
Ee, orada da açılmıyor şimdi. Arkadaşlar biz bulup gelelim ya. Ne diyorsunuz? Bence öyle yapalım.
Yok bak şuradan gideceğiz. Herhalde.
Yani ba-
Gitmek gitmek dur dur. Burası ya. Aynen.
tamam, geri gel.
Bulduk. Gitmeden bulabildik. <laughs> Hmm. Ustam Sifu.
Kim o? Sifumsu mu?
Bu Sicu ya da Sifumsu. Geçiyor mu bunu ya?
Bunu dedik bak.
Oo böyle yapan benim ağ- ağzıma sıçar ki affedersin ama.
Bu şey ama bu bayağı serayla uğraşıyor herhalde. Sera, o çiçek falan.
Aa, bunu yapıyor. Aha.
Ne yapıyorsun lan sen? Geliyor lan o.
Ne yapıyorsun lan sen benim ağzıma vuruyorsun?
Space, space. Oh.
Alev çıkıyor bunda.
Bizim bir combo vardı. Neydi o ya?
Çıkı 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 çıkı.
S W
S W.
S W shift miydi?
Oy.
S W sağ klik miydi? Sol klik miydi?
Boşluk.
Oy.
Oo, iyi vurdu. Oğlum Osmanlı tokatını Sifu'dan yedin mi lan sen? Oğlum vur lan şunlar. Ne yapalım? Çiçeklerin arasına atlıyor. F yap bana bir. Var mı F? Yani gözünü.
Gözü patlattın mı?
Vur şuna. Vur. Oğlum bak kaşınıyorsun ha. Oğlum kadına el kalkar mı lan? Kadına. Oğlum sen çok atletiksin ha. Oğlum biz öldük galiba. Yukarıya bak. İki yaş gitti beyler. Allah'a emanet olduk. Hatta üç gitti.
Oo, üç.
Dur. Hemen en aşağı iniyoruz. Şu üstteki. Kalıcı olarak aç. Yok, oraya basıyorsun.
He pardon.
Oraya basıyorsun. En üstte, en üstte bas.
Şuna. Şuna bastım.
Aynen. Artık kalıcı bir baldıra çek çelme odağımız var.
Basılı tut shift kalk ne le? Basayım mı?
Hı hı. Öldük ya. Kalkacağız.
He, pes et varmış da.
Yok. Pes etmek yok.
Yaşlandım geldim lan.
kırk, kırk üç oldum oğlum. kırk üç oldum, kalıcı özelliğim var artık.
Artık Nilfim.
<laughs> Oradan çıksak mı artık? Kamera açısı çok kötü. Arkadaşlar çok tuş sesi geliyor. Yapacak, yapacak bir şey yok. Bütün tuşlara basıyor. Ama sen çok vuruyorsun bak. Bunun başka tuş kombinasyonları yok mu? S, W, Q.
O.
Oha. İşte bundan bahsediyorum. Bir tane bizim kombinasyon vardı ya. S, W, S, W sol klik. Yapsana onu bir dur bir. S, W, S, W.
O bu coştu.
Bu. Oha. Arkadaşlar biz şimdiden kırk yedi olduk. Ne oldu? Bir dakika. Tamam devam et direkt.
iki yüz beş var. <laughs> Kaçamıyorum ki.
Arkadaşlar.
Basıyorum space'e de adam yerden merden şey yapıyor. Bir de bunun canı nerede?
Aha, daha yarıda. Yarının altına indi şimdi. F'ye bas.
Gözüm patlatırsam.
Burada combo yapma. Heh. Heh. Oğlum bizi yedi yaş yaşlandırdın.
Baksana. Saçı düştü. Bu da gençleşiyor galiba. Eee tamam ben doksan yaşına kadar gideceğim. Bu Çin miyim şey yapıyor bu?
Bu ne oldu oğlum bizi şey nesilden nesile ışınladı bizi. Kendi ormanına getirdi herhalde.
O ormana geçtik. E benim hiçbir özelliğim yok ki. Ben normal tokat atıyorum. Adam çiçek miçek çıkartıyor.
Ha. Bir de eline kılıç almış. O yok, o yok. O aşağısı dolması lazım. Biz bittik. Ben sana diyeyim. Bölüm bu kadar arkadaşlar. Bu boss'la oynayacağız.
Abi Space'de işlemek ki buna.
Şey işte vuruş açısına göre sağdan vuruyorsa oraya kaçacağım.
O ne lan?
Gitti. Gelecek.
Bıçakla saldırıyor. Her türlü patlıyoruz ki. <laughs>
Arkadaşlar elli bir olduk. Hasarımız arttı. Sağlığımız düştü. Artık Sifu bir babaanne olma yolunda ilerliyor. Artık hasarımız arttı ama can da gidiyor. İşte can fazla şu an. Gelecek gene. Boşluk. Şimdi mesela sana sağdan vuruyor ya, sağ dodge at direkt.
Yok, otomatik atıyor şeyi. Sağ sol yok. Direkt basıyor space'i geldi yere şey yapıyor.
Ama dodge mekaniği var ya oyunun.
Yok var da sağ sol yapmıyor. Space yaptım otomatik yapıyor.
Tamam, space yapmasan da sağ yap direkt.
Normal yürüyor.
Tamam, normal git işte, dodge at ona. Vuruşuna dodge at.
Yok. Baş.
Kendini geri çek falan. Anladın mı? Tam geleceği anda. Mecbur. Diğer türlü bir seksen olursun burada. <laughs> Az kaldı. F'ye bas. Burada avantajı getirip X'e bastırman lazım. Hadi artık. Hadi. Hadi. Öl artık. Ölmemen lazım. Heh. Artık yeter artık. elli altı ettin bizi. Allah'ın belası. on altı yaş gitti ya. Kadın baksana ne hale geldi ya. Ağzını yüzünü dağıttık da o zaten dağıtsan ne olur ki? Ne üç defa hayata geri.
Yakında böyle gideceğim böyle. <laughs>
Ha şimdi bir süre ölmeyiz zaten. Çünkü şey.
Artık daha ne? Vurmazlar da teyzem diye.
Yok, normal insanlar gelecek ya.
Neyse bana otobüste yer verecekler artık. <laughs> Şöyle.
Başarı kazandık ya yaşlandık diye herhalde. Bir assault falan olduk ya. Ne olduysa baksana kadın saçları uzattı.
Tipimize bak.
Ona merak etmeyin, son bakacağız ona. <laughs>
Hmm. Gidiyorum ben.
Git git.
Nereye gideceğim?
Orada atlayacak herhalde. Boşluk falan atlamıyor mu? Sol falan yap.
Şuradan.
Ha biz kendi yerimize gelmişiz. Direkt şeye bas şeye.
Burada bir şey var mı? Yok.
Yok yok, şuna bas. Pencereye.
Kulüp. Burada herhalde değil mi?
Bir dakika. Tamam, varoşlardık. Aynen. Kulüp.
Varoşlar bölüm bitirdik. Şimdi kulübe geçtik. Ama daha doğrusu biz kulübe geçmeden biz kulüp bölümüne elli altı yaşında geçtik şu an yani. kırkta geçmemişiz. Bir de onun sonunda demek ki boss fight atacağım adam varmış. Biz orayı bitirmemişiz. Biz bitti sanmışız. elli altıda geçtik. Enis Kirazoğlu otuz sekizde geçmişti. Selam olsun sana. Ama biz elli altı yaptık onu. Rekor bizde artık. Bundan sonrasında.
Ben bölüm düş, geçtiğimizde iki üç yaş düşürsün.
Yok, düşürmez onu. Bak hatta yukarıda ne yazacak? Bazen şey oluyor ya.
Forget about it. If you're not on the list, you're not getting inside.
Ya yürü git oğlum. Kim geri içeri girmek istiyor? Ağzını bunu dağıtıp eline veririz şimdi ha. Gerizekalı. Bence onun ağzını bunu dağıtacağız herhalde. Ne diyorsun? Vursana ona bir. Vuramıyor musun?
Bir şöyle bir bakayım dedim de hani. Buraya gideceğim.
Private party, back off now!
Ya ne diyorsun oğlum ya? Senin özel...
Nerves get the better of you?
Ellerin titriyor derken senin de dalağın titriyor bak şu an. Bak dalağın ağzında şu an, gördün mü? Öldün oğlum sen. Ama o kadar dayak yeme sen ya. Bunlardan dayak yemememiz lazım. Şu. Heh, şimdi kulübe girdik. Oo, burada çok kalabalıktır ha. Kulüp sonuç olarak.
Bir şey söyleyeyim, şişeli bir şey vardı hani.
Yeah? What do you want?
Az şişe alamıyor musun yanına? Seni hak etmez.
Öyle mi diyeyim?
Aha.
None of your business. Guys, we got a problem here.
Keşke demeseydim be.
Bir şey olmaz. Zaten bunu yapacaktık. Evet beyler. Böyle. Ne oldu?
Onur uçan tekmeli kafa attım sana.
Vur ona, vur vur. Hemen şimdi X gelmedi. Güzel. Ona al sopayı eline.
Şunu döveceğim.
Al elle. Ha. Gel buraya. Gel, gel. Nasıl? Öyle bir şey yok. Sen o adamlara söylemeseydin aynen.
Gitti beni. He, bunu yapmayacaktık.
Biz paşa paşa çekip ona dövecektik direkt.
Hı.
Bizim seninle bir derdimiz yoktu. Arkadaşlar böyle şeyler bilginiz olsun.
Uh-oh.
Bulaşmayın hiçbir işe. Anladın mı? Sopayı yana tuttuk böyle. Hani yanına tutup yani direkt dalsan Allah ne verdiyse zaten gelmeyecekti.
Bak şurada kapı.
Bence gidebileceğini sanıyorsun. <laughs>
Allah.
Heh, işte bize burada şimdi sen efektlerini çıkartıyorsun. Güzel bir video çıkacak burada.
İkisini birbirine bağladım. Bunun kafasına vurdum. Kızım.
Gel buraya abla.
Kızım sen de. Ne o? altmış yaşında olacağım.
Evet, o yüzden <laughs> sopa mopa bardak bardak yok mu bir yerde?
Oh.
Çık oradan. Oo, denge bozuldu.
Baksana adamlar ışıkları mışıkları elleri bir şeyler yanıyor.
Oğlum kimsin lan sen?
Hı.
Oo.
Öldüm ki yetmiş beş yaşında buraya geçerim ben.
Ama can çok az kaldı bizim ya. Bunu alırsın ya. Bu kim ya? Bu müzikle çalışıyor ya.
Ayakları uzun bunda.
Yanda bir şey var sanki. O ne lan orada bir şey? Oo.
Bir şey mi? O iki bin üç yüz otuz beş.
Bir dakika.
Başka bir şey yapıyorum ya. Şunlar ne? Bunlar tamam değil mi? Aynen bunlar tamam. Yok mu?
Bunlar tamam değil ya.
Ha.
Onların puanı yüksek.
beş yüz diyor.
Şeye gelsene be.
Bunlar da beş yüz.
Al bir yirmi.
Bunlar şey.
Şuna gel.
O.
Tersine fırlatma. K vuruşlar. Kafa atma odağı. Bir altına in. Silah yakalama. Yerden karşı saldırı. Aç onu, onu aç.
Üf.
Yerden ne al bence?
Bu ne? Çevresel tut. Ne?
O. Yok üstteki.
Şu. Şuraya bakalım bir de.
Daha iyi.
Döner tekme odağı. Bence böyle bir şey yapabiliriz. Burada odaklık şeylerde. F, F'mizde tabii bir tane şey var ya. Onu açalım mı buradan bir şeyler?
Ya aç fark etmez.
Hangisini açayım sence? Bu var. Şu, şu güzel gibi bak.
En,
Yerden kesiyoruz.
en üstteki daha hızlı değil mi? Daha fazla yapıyordu.
Tamam, bunu açıyorum.
Aç onu, sonra bir daha basacağız ona. Şey, en yukarı çık. Bas bir daha. Bas bir daha. Bas bir daha. Bir aşaması kalıyor. iki yüz.
Zaten şu bitince herhalde en başa dönüyor değil mi?
Evet, muhtemelen elimize
En baştayken birinci bölüm başına mı? Bu bölüm, bu şeyin başına mı acaba?
birinci bölüm başına.
Ama herhalde daha çabuk geçiyorsundur.
Yani kalıcı özellik aldığın zaman tabii ki.
Oha bir vurdum öldü direkt. Full canı. Şunlar ne? Ya sen nereden geldin Allah aşkına ya?
Ya ablacım. Ya bu kim ya? İçeriden bulaşık yıkarken gelmiş.
He.
Ya oğlum. Git.
Oo.
Nasıl lan? Ha boss'muş bu. F yap. Yok oğlum, F yapana kadar öldün zaten.
Öldük. altmış beş.
O öldü.
Tamam devam et.
Niye öyle şey oldu ki o?
Beyler altmış altı olduk.
<laughs> O annen yaşındaki kadına
Yok olmaz.
şu eksi yapmamız lazım değil mi?
Bizim bizim dayak yemeden çok adam dövmemiz lazım. Çünkü o beş x dört x'e düşüyor ya.
Bak gördün mü, koşamıyorum, hızlı gidemiyorum. Yaşlıyım evladım.
Torun to-, torba sahibi olduk yani gitmeden. Kod olmadan açılmıyor. Bakalım. Vur şuna da. Sen niye orada duruyorsun lan? Yani ne ellerin titriyor ya sus. Ya oğlum ne bakıyorsun sen oradan ya? Ha. Oğlum altmış altı yaşındaki karıya vurulur mu böyle? Kadına, be hanımefendiye.
Uyuh. Space işe yaramaz artık ha.
Ama daha sert vuruyorsun.
Aynen.
Çünkü sen tecrübeli bir bayansın, teyzesin.
Teyzeyim. Bana otobüste yer verin de bağırıyorum sağa sola.
Hemen yukarı çıkıyoruz. Evet, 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 evet.
Bak orada da bir şey var.
Hemen kafasını sok oraya. Ha, bak öyle dengen şaşar. Allah'a kavuşursun. Pişman mı oldum derken arkadan vuracak. Ya Allah yürü git şuradan. Bak can kazanıyorsun öldürdün mü? Al o şişeyi. Alma. Bak, bak o şişeyi aldı sana vurdu. Old Shield.
Şunu mu açacağım?
Hı hı. Ha, onları kalıcı olarak Allah'tan açtın da bu arada biz iki tane açabildik. Normalde üç tane açılıyor galiba.
yetmiş birde. <laughs>
Lanet olsun bitti.
Tipime bak. Ölmüşüm. Saçım beyazladı.
Saçım beyaz. Sadece saç mı acaba?
Şey, şey yüzüm beyazladı.
Oğlum şimdi bence daha sağlam vurmuyor muyum?
Oo, direkt iş çıkıyor.
Okey.
Bu geliyor.
Oradan gideceksin. Kapı var ya. Evet.
Çok zor yapmamışlar mı ya?
Şu barmeni dövsene.
Ha, bu normal insanmış.
Olsun. Bize ne? Sonuç olarak onları çalışıyor.
Bu ne oğlum? Bak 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 ileridekine bak.
He. Kıza vursana. <laughs> Çok güzel ya. Çok iyi. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ha? Ha?
F kullanabilirsin de kullanma bunu.
Yok şeyle kullan manyaklara.
Ama vurdu sana bu da bayağı. O bu bayağı vuruyor sana. Bence kullan buna. Bayağı vuruyor. Bu şey bence altın sarısı olacak. Öldün zaten bence. Şimdi bir tane yumruk yedim mi öldün. Bir de onlar gelecek şimdi. <laughs> Selamünaleyküm.
Ee,
Aa. Aa.
gel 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 gel.
Yok o yok. O dolmadı aşağı. Oh, ananı avradını. Arkadaşlar oyun bitti.
<laughs> Escape tekrar dene diyoruz. Biz böyle bu bölüm tekrar başlatıyor. İyi Allah'tan.
Ama kaç yaşında başlatıyor?
Bakayım bir. Deneme olsun.
Aynı yaşta başlatacak ya. elli elli küsürde başlatırsa onunla başlatacak.
Ama kalıcı kalacak mı acaba?
Ama öyle saçma olur ki sürekli ölürüz bence.
<laughs> Yok. Baştan gelmek daha saçma.
Yok baştan daha kolay geçersin. Kalıcı özellikle başlıyorsun baştan.
Dur bakayım bir deneyelim buna.
Enis öyle söylemişti. Evet, kırk altı başlasak bölüm biter. Yok bu en yaşlı halin lan.
altmış altıya mı başladın lan? elli altıya başladım.
elli altı yok olmaz bence. Bir şey değişmeyecek şu an. Onu diyorum.
Hı. Tamam.
Private party. Back off!
Diye. Ne yapacağım ben şimdi? Bunlar neymiş be? Seçenekler. Çık dersem ne olur? Pes et deyip tekrar başlamam lazım. Mevcut ilerleme kaybı bir başka sığınak seçeceksin. Değil mi? Doğru.
Hı hı.
Eksi bu ama acıma bir şekilde kaybolacak. Tamam. <clears throat> He, buraya geleceğim. Değil mi? yirmi yaş.
Hı hı, yaş yirmi oluyor.
Buraya geçince elli altı oluyor.
elli altı oluyor.
He.
Hmm.
Ne yapayım? Gireyim mi yoksa bir sonraki bölümde mi?
Wuguhan'a geri dönüş diyor aşağıda geri tuşu da. O neymiş?
Her şey kayboluyor.
Ha yok. yirmi mesela şu an bir dakika yani bunu devam etmek zorunda değiliz de Varoşlara tekrar başla desene be.
Heh.
Şey ne olacak onu merak ettim. yirmi yaşta başladık da bizim bu gene Enis'in söylediği gibi beceriler bizimle beraber muhabbet oluyor mu?
Hı hı. Kalıcı yaptığına göre olması lazım. Yoksa çok saçma.
Yani bence de.
Çünkü yine aynı muhabbet olacak yani.
Öyle öyle olursa bir sonraki bölüm öyle oynayacağız arkadaşlar.
Çünkü şey çok zor, saçma olur. Sıfırdan başlayıp yine oraya gitmek. Yine aynı yaşta oraya geleceğim. Yine bir bana bir artısı olmayacak. Onu nereden öğrenebiliyoruz? Escape'ten mi?
Bekle bir karakter açılsın. Bas S C. Karakter de.
Döner tekme.
Döner tekme.
L şey açık aynen.
Ha, baldıra çekme. Aynen. Tamam, okey. O zaman arkadaşlar bir son bir sonraki bölüme direkt böyle başlayacağız.
Bunu bunu bunu
yirmi yaşından başlayacağız.
Need to find another way inside.
Aynı bu şekilde başlayacağız. Sifu bölümleri güzel, keyifli. Bu sefer daha iyi olacağımızı düşünüyoruz. Çünkü en azından kalıcı becerilerimiz açıldı biraz.
Size bu arada şukul yapıyorum.
Aynen. Bir sonraki bölümde o halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bak o da el sallıyor size. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.